Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Selamun aleyküm, hoş geldiniz canlarım.
Biz neredeyiz?
Bebişteyiz, bebişte. Bebişimizdeyiz biz.
Allah'ım yarabbim. Hatice Hanım.
Torunlarımı özledim.
Merhaba herkese. Bugün de benim evime hoş geldin. Bak masal değil sallıyor. Böyle böyle yapıyor.
Aa, bak el sallıyor ya, el sallıyor ya.
Evet. <laughs> Bak.
Sen ne yapıyorsun Masal?
Tutabilir misin?
Gel geri bıraktı şimdi el sallıyor.
Tutarım da dur, bırakma. Bırakma. Bak telefonu gördü hemen memeyi de atıyor. Masaya yaklaştım hemen memeyi de atıyoruz. Annem nerede? Annem de.
Ben görünürüm, görünürüm sen bırak.
Hı, dur.
Uğraşma.
Hı.
Hadi bu senin çayın mı?
Tripodumuz yok.
Senin çayın mı?
Evet evet.
Aniden geldiğimiz için tripod yok.
Hı hı.
Olsun. Biz de böyle yaparız değil mi kızım?
Hadi yenge var. Şunu vereyim.
Ne yapacak onu yenge?
Dur bir saniye. Yenge mi?
Kızım, masalım benim. Çıkar şu memeyi be. Neymiş o? Hay hay kaşığı sokma ağzına, boğazına kaşığı.
Verebilirmiş.
Gel ver. Gel. Al anneciğim. Al annem al.
Benim bir tane mandalina vereyim mi?
Heh. Gel kızım.
Hı.
Yok var içinde yeter.
Hı.
Hani çay burada.
Hı.
Bir şeyler yedik.
Vallahi yedik işte bir şeyler.
Ay, yedik içtik.
Hatice şey yaptı. Börek kızarttı. Salata yaptık. Bak neydi? Makarna salatası. Göstereyim. Mis gibi. Böreğimiz. Sigara böreği. Bunu Hatice Sultan annem yapmış getirmiş.
Kalem.
Tatlı. Bir de bunu annem yapıp getirmiş. Biber kızartması. Oh mis gibi karnımızı doyurduk. Ben şimdi mutfağa geçeceğim. Yardım edeceğim Hatice'ye. Oh.
Aha.
Hala keyfini çıkartıyor.
Aha. Aha.
Masalın da meyve yiyor. Tamam.
<laughs>
Suyu da bitmiş değil mi Masal? Çok güzel, çok lezzetli.
Vereyim mi? Getireyim mi mandalina?
Yok yok.
Yok yok annem şey yapar, gaz yapar.
Şey gaz yapıyor ya ondan sonra da akşam
Verebilirim.
Gaz yapar da ağlar akşam.
oldu.
Çok ağlar. Çok mu tatlı?
Geçen akşam nasıl ağladı bizdeyken?
Çok mu tatlı annem? Çok mu tatlı?
Bizdeyken.
Çok mu? Çok mu? Tadı gidiyor yani. Çok mu güzel?
Dedesi. Dedesi gel dedesi gel.
Hmm. Hı?
Ay sizler nasılsınız arkadaşlar?
Şu nemliydi.
Biz iyiyiz Allah'a şükürler olsun.
Çok şükür.
Senalar olsun. Çok iyiyiz.
Alina Hanım kustu bugün biraz. Yani istiğfar yaptı, ayıptır söylemesi. Ondan sonra ben de onu okula göndermedim. Buraya geldik.
Biraz ateşi vardı Almina'nın.
Midesini mi üşüttü, ne yaptıysa bu kız.
Oluyor ya. Yapacak bir şey yok. Yarın hiçbir şey yok. Ben bak şimdi biraz daha iyi, daha iyi.
Ona biraz meyve şey yaptım da dedim ısınsın da
Şu.
Aha.
yedireyim onu.
Yenge şu kurumuş.
Kurumuş mu? Tamam yengeç. Koy.
Çamaşır asacaktınız.
Asacağım da ben <laughs> daha şey onu bir kere durdurmuştum ben de tekrar başlattım.
Asalım mı? Ha, tamam.
Su az akıyor ya çeşme benim.
Tamamdır.
Ay bitirdim mi videoyu diyecektim. Göremedim.
Havaya baksana.
Hava çok güzel.
Ver bana.
Hı, hı.
Bana ver.
Oyuncağını kestim şeyden arkadan pilini çıkardım.
Ver.
Hı.
Yıkadım tekrar koyacağım pilinin içine şey yapacağım.
Ha, en güzeli o, en iyisi.
Dikeceğim.
Kirlendiydi.
Ben şimdi mutfağımı şey yapayım. Evet. Merhabalar. Bu videomun devamı. Dün biliyorsunuz Eltim'deydim. Bu şimdi markete geldim. Dün orada yedik, içtik. Hatta gittik balık aldık biz. Ondan sonra balık kızarttık, salata. Akşam eve geldim. Daha videomu açamadım. Telefonumun şarjı bitmişti. Şimdi BİM'e geldim. Pirinç aldım. Osmancık pirinci. Pirinçler ne kadarmış?
Bunu getir buraya.
92 lira pirincin fiyatı. Benim aldığım Osmancık pirinciymiş. Ben bu pirinci çok seviyorum. BİM'in ürünü. Ve başka ne alacağım? Ay, pirinç alacağım dedim. Peçete alacağım dedim. Aslında sepet almam lazım. Bir adet de servis peçetesi aldım. Başka da bir şey almayacağım sanırım. Evet, gelin bakalım. Güzel ürünler gelmiş mi gelmemiş mi bilmiyorum. Bir bakalım neler var neler yok. Kağıt havlu var. 22 lira. Bakın şöyle. Bence bayağı uygun. 400 hem de 22 lira. Ötekinin fiyatına bakacağım. Olmazsa bunu alacağım ben. Evet, fikir değiştirdim. Çünkü dörtlü kağıt havlu sanki daha uyguna geliyor gibi geldi bana. Böyle almaktansa dörtlü almak daha mantıklı. Evet, 14 lira bu. Servis peçete dörtlü kağıt havlu 22 lira. Bence onu almak daha mantıklı. Evet. Tofu'nun kağıt havlusunu aldım. Doğru mu? Ha tamam, kağıt havluymuş. Tuvalet kağıdı olmasını da karıştırmayayım.
Bizde indirim bitmiyor.
Burada ürünleri size göstereceğim.
Her gün indirim var. Şey bir tane marka var, ondan alıyorum yani.
Botlar gelmiş. 259 lira. Çocuk erkek botu. Gayet de güzel, şık.
Tavuklar, köfteler, kampanya var bugün.
Bugün kampanya varmış.
Müsaade eder.
Peçeteyle Peçeteyle pirincimi aldım. Başka ne alacağım? Şu anda aklımda yok. Kemik buldum ben. Bir de kemik alacağım. Şöyle. Çorba kaynatmak için. Ne kadar? 29 lira. Dana çorbalık ilikli kemik. Kasapta da aynı şekilde zaten fiyatı. Bir fark yok. Mercimek çorbasına, şehriye çorbasına gayet vitaminli oluyor. Başka ne var? Ne alacağım? Makarna diyorum yapayım. Kemikli bir çorba yaparım. Bir tane bitkisel krema alacağım varsa. İnşallah kalmıştır bitkisel krema. Kremalar da burada var. Bitkisel kalmamış sanırım.
Yoğurt alacağım, azıcık süt alacağım.
İçi bir şey var. Krema 21 lira, onu alabilirim.
Yağlarınız yok mu, sarı yağlar?
Bu tarafta
Bunu da alacağım bir tane. Evet, alacaklarımı aldım. Eve doğru çıkıyorum. Krema aldım, pirinç aldım, ilikli kemik aldım. Ya kasaba gidiyorum gidiyorum bir türlü kaç gündür kasapta yok. 2-3 kasap hatta gezdim. İşte ne dediler? Cuma gelecek dendi. Cuma sabahı tekrar gideceğim. Ya onları kaynatıp buzluğuma atıyorum ben. Poşetliyorum. Gayet çorbaları da kullanıyorum. Gayet de güzel oluyor ama şimdi elimde yok. Çünkü sürekli kaynatıyorum Deniz'in eli için. Bugün de onunla bir çorba kaynatırım mis gibi. Yeter ki sağlık olsun, ne diyelim. Hem çocuklar da seviyorlar ilikli kemiği. Yani suyunu seviyorlar. Yemeklere katıyorum. Gayet lezzetli oluyor. Şimdi eve gidince yemeğimi yaparım. Sonra Almina'yı alırım okula gidip. Sonrası yemek faslı, ders, ödev derken vakit hemen geçiyor. Yine tekrar evde açarım videomu. Makarna suyumu koydum. Benim az bir şey buzluğumda tavuğum vardı. Buzluktan çıkarmışım. Suda beklettim ben onu bir güzel. Ne yapacağım ben? Tavuklu makarnayla böyle soslu fırına atacağım. Tabii sos sevmeyenler için de sade makarna ayıracağım onlara da.
Ben soslu makarnayı bayılırım. Herkes sever de bilmiyorum. Ya Almina ya Deniz. Şimdi derse ki ben sade yiyecektim diye onları da bir tabaklık sade makarna ayıracağım. Güzelce suyumu koydum. Bir de yanında çorba yapacağım. Ya şu havalardan öyle bir öksürük krizi ama sonrası sanki hiçbir şey yok. Hani hiçbir şey yok, normal. Ama bir başlıyorum şöyle bir saat kadar beni böyle boğuyor gibi oluyor. Ondan sonra yine geçiyor ve sanki öksüren ben değilim. Yani boğaz ağrım yok, şişmesi yok, ateş yok, hiçbir şey yok. Ama beni çıldırtıyor böyle o şey, gıdıklanıyor boğazım. Alerjik olabilir havadan kaynaklı diye düşünüyorum. Fiziğimizin de yarın son günü inşallah. Deniz de yine tekrardan plastik cerraha gidecek. Yok o parmağı işlev görmüyor, pek yani şey yapmıyor, bükemiyor. Tam 40 gündür Deniz fizik işte görüyor ama ne yazık ki bir sıkıntı var. Şimdi Deniz'in idmanı var. İdmanlara başladı. Çünkü bunalıyor, bunalıma giriyor vesaire, idmana gönderiyoruz onu. Gidiyorum, stresini at. Hatta okulun futsalına da yazılmak istiyor. Çünkü geç kaldı o biraz. Ehliyetten kaynaklı. Bedene sokturmuyoruz işte onu. Orası kaygan belli olduğu için bedende. Her bedene gittiğinde bir düşme olayı yaşadığım için bedene girme diyorum ama hani şeyinde idmanına git. O bahçe biraz şey, soğan kırıntılarını alayım. Temiz olsun. Orayı da şey yapalım. Ama her şeyi çiğden ekleyeceğim. Hiç beklemeyeceğim. Zaten hepsi beraber kavrulacaklar. Yarım paket de şey eklerim içine. Neydi onun adı? Krema, işte domates sosu, kavanozum var biliyorsunuz, yazın yaptığım domates sosu yaptık eşimle birlikte.
Valla keşke bir 10 kavanoz daha fazla yapsaymışım. Bizimkiler biz erken başladık. Çünkü Deniz böyle okula gitmeden bir melemen tutturuyor. Melemen de melemen. Biz geçen hafta domates aldık ama uygun diye tadı çok, yani hiç tat yok yani domates yediğimiz yani sera domates, artık kışın domates alınmaz, bitti. Domates devri bitmiştir. Yani çok kötüydü tadı. Domates salatalık devri bitti. Onun yerine marul, lahana, kırmızı lahana, işte havuç en mantıklısı. Yani en güzeli diye düşünüyorum. Bunu beklesem mi çok mu gelir, az mı gelir bilmiyorum. Ama çok gelebilir. Bunu da bilmiyorum, bir tanesi sevmiyor. Sade makarnanın yanında onu kızartırım diye düşünüyorum. Herkese göre bir ayar yapıyoruz işte. Ne yapalım? Yeter ki aç gelmesinler. Şöyle bir küçük soğan ekleyeyim. Evet, daha suyum kaynamadı. Kaynayacak inşallah. Oh. Burada bu tavuk, soğan, biber hepsi güzelce kavrulsun. Ben de kendime bir Türk kahvesi yapayım. Bunlar pişene kadar. Ben de hiç bitmez. Şunu da ayıracağım onu. O sade yiyen vatandaşa vereceğim onu da. Ne yapayım? O sade yiyen vatandaşa vereceğim onu. Yapacak bir şey yok. Ben bir Türk kahvesi yapayım kendime de. Türk kahvesini seviyorum. Aslında Nescafe'yi de seviyorum ama birinci olunca Nescafe gerçekten de daha keyifli içiliyor. Evet, şeker içeride sanırım. Getiriyorum onu. Valla ocağın sesi çok gelebilir. Kusura bakmayın. Oluyor. Şunu da yani bazen sesi hiç çıkmıyor. Bazen böyle sanki patlayacakmış gibi bir ses rahatsız ediyor insanı.
Bunlar yavaş yavaş kavrulsun. Daha su kaynamadı, su kaynasın. Ondan sonra 1,5 paket makarna atayım içine. Neden? Neden? Güzel soru. Çünkü biz kalabalığız. Yani bizim çekirdek ailemiz 5 kişi ve Abdullahcan kocaman bir adam. Deniz Güney kocaman bir adam. Almina 10 yaşında ama güzel yiyor. Yani hepsi gayet güzel. Normal bir insan gibi besleniyorlar maşallah. İyi ki de öyle olsunlar. Beni zorlamıyor kimse. Bazı arkadaşlarım vardı benim. Öyle nasıl diyeyim? Zorla. Hani makarna yapıyordum. Bu sefer kıymalı, işte salçalı makarna. Bu sefer sade makarna. Bulgur pilavı, beyaz pirinç. Yani evde bakıyorum küçük küçük tavalara. Dördü birden olur mu hani? Yemiyor yemiyor yani. Köfte kızartıyorum yemiyor diyordu. Onu yapıyorum yemiyor. Çıldırıyorum diyordu. İşte yemek, sulu yemek yemiyordu. Üzülüyordu arkadaşım. Vardı öyle birkaç tane arkadaşım. Böyle çok üzülen, dert eden yemiyor diye. Ama çok şükür. Bir elimde o problemi yaşamıştım. İlkokul 5'e kadar. Ondan sonra o korona döneminde bir kilo aldı. Baktım ki ayrımcılık falan yok, her şeyi yiyor. Ondan sonra boy da arttı. Baktım ki her şey yerinde, zamanında. Meyveyi, sebzeyi ne yaparsam hiç kimse ayrım yapmıyor. Yani bugün bunu niye yaptım? Pırasa yaptım geçen gün. Pırasa yemeğim bitti. Yani her şey yeniyor. Yine de ben dayanamayıp iki paket makarna ekleyeceğim içine. Evet, dayanamıyorum. Bol tuz ekledik. İki paket bitti. Evet. Nasıl olsa yeneceği için, ziyan olmayacağı için iki paketi birden yaptım. 1,5 paketi açmış oldum ikisini birden.
Yaparım diye düşünüyorum. Evet. Ötekini de kavurmaya başlayayım. Ne yapacağım? Malzemelerim ben bir güzel şunu kremasını dökeceğim. İşte sosunu, domatesini, şeyini konservende. Ondan sonra da yine neredeydi bu? İçiminkini aldım. Bu da uygun. 21 lira. Ama o benim dediğim bitkisel olan 11 liraydı. O da çok güzel tadı. Gerçekten de çok seviyorum. Bunun diğer paketini kullanacağım. Ondan sonra borcamla bunları güzel birleştireceğim. Evde var mı bilmiyorum. Az bir şeyle üzerine kaşar peyniri serperim. Yemek tarifi değil ama seviyor çocuklar. Ben de seviyorum. Yapmadım üstüne bir çorba. Allah bin bereket versin. Rabbim olmayanlara da versin diyelim. Ben kahvemi içeceğim. Hoşça kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. İzlemeye devam ederseniz sevinirim. Desteklerinizi esirgemeyin. Sizleri çok seviyorum. Mutlu, huzurlu günler diliyorum. Sağlıkla.